Evet, bugün Taha ile oynuyoruz. Taha selam ver. Taha selam ver. Kanka şimdi kodu bir daha söyle.
Kanka 601 86.
Evet, Taha ile beraber Stumble Guys oynayacağız. Taha ilk turda eğlenecek, ben ise taç kazanacağım.
Evet, genelde hep öyle oluyor.
Ben bu oyunda proyum ama Taha beceremiyor, söyleyeyim. Taha'dan çok bir şey beklemeyin, yazık çocuğa. <laughs> Neyse, çok dalga geçtim. Taha'nın kanalına da abone olun. Linke bırakmayacağım çünkü üşeniyorum, bunu da biliyorum. Ama adını bırakacağım. Taha'nın kanalının adı Taha Boşluk Güllü. Evet, bu turda geçemezse bu turu geçerse Taha'ya abone oluyoruz.
E'si büyük.
Bu turu geçemezse Taha'ya dislike atıyoruz. Evet, geçemezse dislike'ları atıyoruz ama geçerse like atıyoruz.
Aa, ittiler şerefsizler.
Evet, dislike butonlarını... Lan ben de eğlendim.
Aa, şerefsizler. Şerefsizler ittiler.
<laughs> İkimiz de eğlendiğimiz için sayılmıyor. Neyse o zaman ne yapalım? Taha bir daha odasını kursun. Ben de gireyim, daha sonra başlayalım. Düşünsene video hala devam ediyor. Düşünsene video hala de... Kodu söyle.
666 01 de 666.
Ne diyor ne?
Ay çarpacağım lan.
Dur lan. Bir şey diyeceğim. Düşünsene video hala devam ediyormuş. <laughs> Durdurmamışım hiç. Bakalım. Dur. İnşallah şimdi açmışımdır.
Arkadaşlar,
Açmadıysam bana küfür etmeyin çünkü zaten bunu biliyordum ve şaka yaptım.
arkadaşlar bu burayı rüzgar geçemezse bir patlatırsınız be.
Bakın bu turu geçemezsem abonelikten çıkıyorsunuz. Geçersem ikinci hesabınız, ikinci bir hesap açıp onunla da abone oluyorsunuz. Çünkü benim kitlem biliyor.
Ben geçersem ne yapıyorlar?
Sen geçersen senin kanal.
Kanka bak ben bunda iyiyim de.
Bakın burada şöyle bir glitch yapabiliyorsunuz ama ben yapamadım. Neyse, glitch'e gerek yok. Nasıl olsa hala birinci. Lan seni nasıl oraya attı da beni atmadı?
Sana
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Super Mario.
Birinci be.
İlk üçe girdik arkadaşlar. İşte mükemmel oynayış. İşte baba yiğitlik. İşte adam gibi adamlık. Vıy.
İşte bu.
Evela pap pap. Vıy. Evela pap pap. Vıy. Evela pap pap pap. Vıy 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 vıy. Lebe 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 pap pap. Lebe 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 pap pap. Ba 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 ba.
Bak bu harita bende.
<laughs>
Bu harita
Vıy.
bende. Neden sadece ikimiz koşuyoruz?
Ne?
Neden yok sadece ikimiz koşuyoruz?
Bilmem. Çünkü biz insanız. Ve onlardan kaçmaya çalışıyoruz. Video çekmeye gideceğiz. Kamerayı unutmuşuz evde. <laughs> Onun için. Kanka glitch glitch. Neyse video kaç dakika olmuş? Video nasıl 4 dakika olabilir lan? 2 tur mu oynayacağız?
Aa, glitch var bu haritada. Seni haritadan aşağı atıyor.
Beni atmıyor valla. Seni sevmiyor bu harita. Ah! Ya geçtim geçtim geçtim. Profesyonel oyna, profesyonel oyna. Herkes sana çarpıyor. Öleceksin öleceksin öleceksin. Bam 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 bam. 3 2 1 0. Başla kavga son kalınca. Evet arkadaşlar, çok sakin oynuyoruz. Hiç sinirli, hiçbir şey demiyoruz. Çok relax oynuyoruz. Hep de öyle oynuyorum bazen. Gördünüz. Köpürsün kılık kılık. Burası Market Fight Club. 3 2 1 0 başladık. Evet, Taha'nın geçemeyişini izliyoruz. Evet, yarışmacımız Taha. Mükemmel bir geçiş.
Geçtim.
Evet, Taha da ben de finaldeyiz ama tacı ikiye bölemiyoruz. Ondan dolayı taç tek kralın olacak benim.
Kanka bu maçı bana salsana lan.
Kanka yo. Zaten ben bunu geçemiyorum ki. Şükret geçemeyeyim yine. Yer çekimi az ya, benim IQ'm düşüyor. Kanka ama kestirme biliyorum. Tek sıkıntı o. Bak en önde kim var? Ben. Neden? Çünkü kestirme biliyorum.
Hadi hadi.
Abi ya. Uf.
Evet, mükemmel bir oynayış sergiliyorum. Kazanırsam like atın. Hadi bakalım, like'ları bekliyorum, like'ları bekliyorum. Bir tanesi doğru, diğerleri yanlış. Bakalım doğruyu mu tutturdum? Burayı kesiyorum. Kesmeyeceğim lan. Bakın. Doğruyu tutturdum.
Elendi, elendi.
Bakın ben galibiyet oldum. Ben galibiyetim.
Aa, elenmemiş lan.
Ve de dandik kutudan Messi çıkardık.
Ya kanka benim karakter şanssızlık getiriyor ya. Ben karakter değil.
Kanka değiştiremezsin çünkü videoyu bölmeye üşeniyorum. Hadi hızlı, hadi bir daha giriyoruz. Senin o karakterin şeytanlığı, profesyonelliği, gücü simgeliyor.
Kanka noob'la oynuyorum lan. Noob'la.
Ne?
Noob'la oynuyorum, noob'la.
Kanka tamam, ben de o sırada giriyorum. Bakın şimdi bir saniyede nasıl gelir onu öğreteceğim. Şimdi Cloud'a tıklıyorsunuz, daha sonra buradan özelleştire tıklıyorsunuz ve evet bakın bir anda partiye katılıyor ve arkadaşınızla girebiliyorsunuz.
Aa, oha, nasıl oldu lan?
Senin yapacağı rolün. Taha'nın Skype adını verebilirim.
Kanka ilk defa bir elenmedim bak, ilk defa.
Ta bir gün çok izlenirsem senin Skype adını açık açık vereceğim. Böyle herkes seni ekleyecek. <laughs> Hiç sıkılmayacağım böyle.
Verme valla.
Herkesle konuşacağım.
Aha, aha benim haritam.
Aha aha benim haritam. Şuradan bir kestirme yapar mıyım? Yapamazmışım. Kestirme denemesi 2 başarılı. Dam da bara bara bam bam bam. Da bara bara bam bam bam. Da bara bara. Orada takıldı çocuk. Birinci oldum bir saniyeliğine. Ama bir tek tattırdılar. Parasını ödemeden full vermiyorlarmış menü. Evet birinciyim.
Kanka.
Ve birinci.
Kanka hadi ben kapatıyorum.
Niye?
Kanka bilmiyorum, babam kapat diyor.
Taha babana söyle şu tur bitince de, çünkü seni yarı yolda bırakamayız.
Baba şu tur bitince kapatacağım söz.
Ha tamam, 10 dakika daha vermiş babam.
Aa, tamam o zaman videoyu bitirebiliriz.
10 dakikada
Hatta videodan sonra da azıcık oynayabiliriz. Hadi bakalım yeni tur başlasın. Evet, yeni haritamız seçiliyor. Oo, 1, 2, 3. Final değildir umarım. Çünkü finalse ağlarım bu harita. Bu haritadan final çık... Aa, tamam değilmiş. Bu haritadan final çıksa ağlanır. Kurumuş boğazım. Yandı yandı. Ne yaptığımı gördün mü? He, kestirme time. Birinci olamama time. Lan bana çaktılar. Hayır.
birinciyim.
Hayır birinci benim, hayır birinci benim, hayır birinci benim.
Ya hadi ya Rüzgar ya. Zaten kazanıyor hep.
Ya beraber o zaman.
Arkadaşlar bu arada vallahi benim.
Hayır benim. İsterseniz bir daha gelin izleyin.
Ya.
Son anda deş attım ben.
Allah kıskanç kıskanç kıskanç.
Ben o kadar taç aldım. Seni mi kıskanacağım? Ben birinciliğimi kabul etmeni istiyorum. Ya birincilik ya beraberlik.
Ne Rüzgar ya.
Beraberlik. Daha da indirmem beraberlik. <sighs> Neyse önemli olan taçı almak.
Bakalım sırada harita geliyor.
Neyse önemli olan taçı almak.
Aha. Kanka bu haritayı bana sağla.
Aynen karşım. Tamam karşım sallarım.
Ya salmayacaksın işte.
Zaten bütün maçları da sana salmayı çok severim. Super Mario.
Söz verdin ama bir kere salacağım diye.
Lan!
Aa elendi lan.
Evet, Keko'yu izliyoruz.
Tamam ilk defa kupayı ben alabilirim.
Evet, Keko'yu izliyoruz. Keko! Keko! O da kötü. Evet ve öldü.
Ya hayır ya.
Ve 7. olarak öldüğü için kafasını cama vurarak kıracak. Hadi bakalım bir sonraki ele geçelim. Hadi bakalım. Maç başladı. Şimşek Pro kestirmesini kullanıyor ve ölüyor. Şimşek Pro kestirmesini kullanıyor ve ölüyor. Şimşek Pro kestir... Lan zıplamıyor karakter.
Tamam hiç zıplamıyoruz.
Ta'yı bekliyor. Ta önde lan.
Tabii oğlum, prolaştık biz de.
Aynen karşım, bir önceki turu hepimiz gördük.
Tüh be, elendim.
Evet, hızlıca pro oynayışlar.
Arkadaşlar kafamı vurdum az önce.
Evet.
Kafam kanıyor.
Evet, hadi bir sonraki tura geçelim. Evet, hadi başlayalım.
Yoruma
Hadi başlayalım, hadi başlayalım, hadi başlayalım.
Kafasını kalorifere vurdu yazsana.
Taha'nın beyni yok çünkü kafasını kaloriferle kırdı. Ondan dolayı beyinsiz gibi oynuyorsun değil mi?
İlgisi yok.
Lan öldüm ha.
Abi ya.
Çok büyük hata yaptım.
Oğlum yok lan, buraya geçilmiyor.
Aa. Öldüm. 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 Ölmedim. Yaşıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Twerk twerk twerk. Hadi bakalım bir sonraki tura geçelim ve final turu. Bay bay bam bam bam. Taha'yı şehit verdik ama onun için kazanacağım. Bu Taha için. Taha için. Hadi bakalım. Çok pro oyna, çok pro oyna, çok pro oyna, kazan. Çok pro oyna, çok pro oyna, çok pro oyna, kazan. İntihar etmek istiyorum. Bu ne? Niye öldü? <laughs> Video yorumuna sed rüzgar yazın. O zaman ne yapalım? Tayla bitiriş yapamayacağız ama olsun. O zaman ne yapalım? Hadi görüşürüz. Bay bay.